Yay! Selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu video neden? Bugün ayın kaçı görelim. Bugün ayın dördüymüş. Evet. beşi ve altısında toplam yirmi saat ders çalışacağız. Ee, o yüzden bu ne yapacağımla ilgili bir video. Şu an aşırı uykum var çünkü bugün çok yoruldum ve bugün sadece matematik çalıştım. O yüzden yoruldum. İşte öyle. Neyse, önce şuradan başlayayım. Burada e, şu hocanın adını bilmiyorum hocanın. <laughs> Din videoları var. Onları bitireceğim yarın izleyerek. Zaten onuncu videodayım. İzleyip hani en önemli yer varsa not alıyorum. Hani o kadar şok değil. Ondan sonra Tyt felsefe kampı vardı. Onu bitireceğim yarın. Daha sonrasında coğrafyada şu fasiküller var. Bunlar konu anlatıyor. İki tanesi konu anlatıyor. Bunları güzelce okuyacağım. Burada da sorular var. Bu fasiküller kaç yılından bilmiyorum ama baktım, inceledim birazcık. Evde buldum ve dedim ki iş görür ya dedim. Çünkü hani aşırı aşırı farklı değil ve öğrenmem gereken şeylerdi zaten. Bunları yapacağım. Ondan sonra bende bu vardı. Bundan hemen içindekiler kısmını açalım. Şu kısmı dokuzuncu sınıf coğrafya kısmıydı. E, artı koyduklarım, yaptıklarım. Şunları bitireceğim. Videolarını izleyeceğim. Notlar çıkaracağım. dokuzuncu sınıf coğrafyayı tamamen bitireceğim. E, onuncu sınıfa bu iki gün içinde başlamayacağım. dokuzuncu sınıf kısmı bitecek coğrafyanın. Ondan sonra Tyt Türkçe soru bankam vardı. Onda e, paragraf kısmından sadece şunlar kaldı. Bunları bitireceğim. Bu sayfanın geri kalanı bitti çünkü. <laughs> Bir de netlese. Niye netlemiyor? Hı. Arkada da hepsini bitirdim yine. Sadece anlam bilgisinden karma testler kaldı. Onu da bitireceğim iki gün içinde. Yani bu test kitabı nanay olacak. Ondan sonra bu vardı. Bunda zaten ben hepsini bitirmiştim. Ama ne kalmıştı eksik olarak? Anlatım bozuklukları kısmı vardı ve bir test kitabının içinde boş kalan kısım olunca sinirim bozuluyor. O yüzden şu kısmı da bitireceğim. Ve bu test kitabı da nanay olan rafa kaldıracak. Sonra yüz soruluk bir fasikül var. Onları bitireceğim.
Ondan sonra bende bu vardı. Hiç yapmamıştım ben bunu. on birinci sınıfta almışız ama hiç çözmemiştim. <laughs> Ondan, bundan neleri bitireceğiz? Bundan en baştan başlayıp e, yaş problemlerinin sonuna kadar geleceğim. Daha sonra bir dakika. Bundan ki benim problemler temelim çok düşükmüş, onu öğrendim. Bundan da sayı problemlerini bitirdim. Yaş problemlerinin sonuna geleceğim. E, vaktim kalırsa hareket problemlerini de bitirmek isterim ama ilk önceliğim kesir ve yaş problemlerini bitirmek. Daha sonrasında bende bu vardı ve neredeyim bunda? Ee, üslü sayılar on altıncı gün. Buradan yaş problemlerinin sonuna kadar bitireceğim. Çünkü arkaya gelince zaten problemlere ben max iki, dört, altı, hani sekiz gün daha veririm diyelim. Ondan sonra zaten hızlanacağız. Fonksiyonlara gelince e, bir fasikül almaya gideceğim. Çünkü fonksiyon çok önemli. Burada da işte bu iki günde şu kısmı bitirip şuraya kadar hepsine tik atacağız ve dokuzu sonra bitirmeye çalışacağız. Böyle olacak. Bakalım, bence yirmi saati geçeceğim ben bu iki gün boyunca ama hedef yirmi saat. Fizik, kimya, biyoloji, matematik konularım bitmeden başlamayı düşünmüyorum. Ee, büyük ihtimalle Eylül'ün sonunda fizik, kimya, biyolojide çalışmaya başlayacağım. Fizik, kimya, biyolojiden on on beş net aralığı yapmayı düşünüyorum zaten. O yüzden amaç o olacak. Dırırın. Ben hiç matematik yapamayan biriydim. Ama bu sene full matematik odaklı gidiyoruz. O zaman ben gidip uyuyayım. Hepinize iyi geceler dilerim. Hoşça kalın.